Sandın mı ki gözünü benden çektiğinde, ışığını aldığında üzerimden, ayakların götürürken uzaklara keyifle ve ardına bile bakmaya gerek duymadan, bir kenara öylece fırlattığın, tarumar edip sancılıyken bıraktığın beden, senin gibi taştan, duvardan mı sandın? Defalarca attığın kesiklerden, her seferinde sana muhtaç yüreğimden, sızılar geçmeyecek, kan damlamayacak, acılar dinecek mi? Sen gidince huzur akacak damla damla, gönüllere bahar gelecek, sensiz çürümeyecek. Sensizlik çürütmeyecek mi sandın? Biçare kalacağım artık. Hem kan dökecek, hem üşüyecek. Neredeyse tükeneceğim. Yavaş yavaş iliklerime kadar ele geçirecek sonumu yazan sensizlik. Yokluğunun kölesi olacağım. Sandın mı ki tutmayacağım yasını? Öyle çok yanacak ki canım ve öyle ağır gelecek ki ruhum bedenime. Dar gelecek zamanlar. Seni eskitmeye kıyamayacak her köşe başı. Başımı dayadığım duvarlar eriyecek. Kulaklarımı yankılanan sesin parçalayacak. Hazmedemeyeceğim yokluğunu. Dökülmekten yuvasını kurutacak gözyaşlarım. Beni yokluğun yenecek. Sen yoksun ya sevdiceğim. Ellerin, nefesin, aşkın yok ya. Aynalar eskisi gibi yalan söylemeyecek. Sohbetinin sıcaklığı, gözlerinin ufuksuz baharı, hayallerini kurduğumuz hayaller bile yapraklarını dökecek acımasızca. Sadece birer iç geçirten hayal olacaklar. Ve artık sonsuza kadar sürgünlerim yanık, umudum filizlenmeyecek. Sen benim esaretimin kıyısı, meleklerin üzerine dua okuduğu yaren. Seni özlemeyeceğimi mi sandın? Hiç bilmedin sevdiceğim. Ben seni meleklerden bile sakındım. Hiç bilmedin sevdiceğim. Ben seni meleklerden bile sakındım.